Sevgili dinleyenler, bugün yazın en
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fikri Kereviz izleyeceğiz. On kanalına da abone olmayı unutmayın.
Sürekli konuşur, her şeye dahil olmaya çalışır falan. Yani o kişiye ısınamazsın. Gördüğün zaman sinir olursun. Gelmesini istersin. Bunlar gerçekten çok sinir bozucu şeyler. Neyse, bir gün yine arkadaşlarla takılıyoruz. Günlerden de cuma. Ertesi günde tatil zaten. Dedik ki yarın gezmeye gidelim, bir yerlerde otururuz. Yemek yeriz, sinemaya gideriz diye plan yapmaya başladık.
Bu hikaye temalı.
O sırada da bir arkadaşımızın tanıdığı olan o kişi yanımıza damladı. Derken ertesi gün oldu, biz buluştuk, o çocuk da geldi. Yani bana o çocuk o kadar itici geliyordu ki bir türlü ısınamıyordum. Sohbet etmeye çalışıyor ama durup dururken ensemize vuruyor, kulağımıza vuruyor, saçma sapan espriler yapıyor, kimse gülmüyor ama yapmaya devam ediyor.
Arkadaşlar ben çok karışmayacağım. Siz izleyin. Geçtikçe videoyu değiştiriyor.
Yani sürekli böyle bir odak noktasında olma çabaları falan aşırı yormuştu beni. Neyse o gün bir şekilde bitti ama sonra sürekli bizle takılmaya başladı. Kendi kafasında bizim arkadaşımız oldu yani. Aynı okulda olduğumuz için de ders aralarında sürekli yanımıza geliyordu, konuşmaya çalışıyordu, gruba dahil olmaya çalışıyor sürekli. Ama ben istemiyordum yani. Diyordum bu çocuğu ben hiç sevmedim, hiç ısınamadım. Neyse birkaç gün geçti. Ben arkadaşlarıma söyledim tabii bu durumu. Ya dedim böyle böyle ben bu çocuğa hiç ısınamadım. Samimi de gelmiyor, güvenmiyorum. Tabii o sıra kimse inanmadı. Yani abartıyorsun falan dediler. Sallamadılar hiç durumu.
Bu arkadaş grubu temalı, aile temalı değil.
Gerçekten de o çocuğu hiç sevmedim. Yani bir sıkıntı vardı o çocukta.
Aile temalı versiyonu bundan sonra açarız.
Öyle günler geçti bir şekilde. O sıralarda grupta bir arkadaşımızın okuldan hoşlandığı bir kız vardı. Bize gelip ya beyler ben şu kızdan çok hoşlanıyorum ama gidip konuşamıyorum, ne yapsam dedi. O sırada da o diğer çocuk bizimle birlikteydi. Konuşulanları duydu yani. Arkadaş kızla konuşmak istiyor, yapamıyor, utanıyor, gidip tanışamıyor. Konu bu. Neyse aradan haftalar geçti, artık okul bitmek üzere. Dönem sonuna geldik yani. Arkadaş da artık açılmaya karar verdi. Hani geç kafasında, içimde kalmasın dedi. O sıralarda da sürekli bizle takılan o çocuk hiç yanımıza gelmemeye, hiç bizimle takılmamaya başladı.
Yani böyle kötü yerlere geçeceğim ben.
Yani biz de bu duruma tabii anlam veremedik.
Kötü yerlere geçeceğim arkadaşlar ben ya.
Ama haliyle ben de sevindim bir daha gelmiyor diye.
Çok kötü şeyler olursa.
Derken bizim karnımız kazındı, bir kantine doğru gidelim dedik. Kantine doğru giderken o sırada ne görelim? Kantinde bu çocukla bizim arkadaşın hoşlandığı kız aynı masada oturuyor. Meğerse çocuk kızla konuşmaya gitmiş. Sevgili olmuşlar. Bizim abi sinirlendi, döveceğim ben bunu falan, onu tutmaya çalışıyoruz ama harbiden çocuğu dövecek yani. <laughs> Derken bir şekilde bu olaylar bitti. Hem benim hem arkadaş grubumun aklı başına geldi. Ya daha doğrusu ben zaten bu çocukta bir şey var diyordum ama beni dinleyen kim? O günden sonra da böyle kendi kendini bir yerlere dahil etmeye çalışan itici insanlardan uzak durdum. En güzeli de ne biliyor musunuz? Dönüp Ben bu çocukta bir şey var demiştim diyebilmek. Neyse, bu da böyle bir anıydı işte. Eğer sizin de varsa geçmişinizde böyle tanıdığınız insanlar, yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım.
Arkadaşlar diğer videoya geçelim.
Bazen ailece küçük bir
Görürüm. Oh, sonunda tüm bulaşıklar bitti.
Arkadaşlar ben sizi unutmuşum. Kaçta unutmuşum, baştan açıyorum.
Etraf pırıl Bir daha evde top oynamak yok.
Yo, oynayacağım.
Oğlum dayak mı istiyorsun sen?
Anne ulti açtı demiştim. Burayı açmış mı yine hatırlamıyorum.
Anneanne. Efendim kuzum. Evin içerisinde top oynayıp önüme gelen her şeyi kırıp şeye sinirlenen narsist babam, sürekli duygu sömürüsü yaparak haklı çıkmaya çalışan drama kraliçesi annem, istediği şey olmayınca kendini yerden yere vurarak deliren ağlak kardeşim, ailesi yüzünden sinir hastası olmuş ben.
Dur, buraları izlemiştim. Baba
Biz dört kişilik çok mutlu bir aileyiz.
çok mutlu şüpheli. <laughs>
Ben de, ben de seni çok özledim sevgilim.
Buraya geç ya.
Ne oluyor ya? Niye kalp sesimi duyuyorum ki?
Bu bende çok oluyor.
Allah Allah. Öf, çok sıcak, çok sıcak. Dur şu yastığı çevireyim bari. Oh. Annem saat on ikide gelirim demişti. Saat on ikiyi bir geçiyor ama hala gelmedi. Kesin başına bir şey geldi. Anne geri dön lütfen. <laughs>
iki üç dakika.
Ulan ben evden gidince de mutlu oluyorsun.
<laughs>
Nankör evlat. Gelir annem birazdan, ağlama. Sabahtan akşama kadar annemle hiç konuşmadım. Ev işlerini yaparken ne kadar da çok yoruluyor. Biraz sohbet edersem belki morali düzelir. Anne? Anne!
Anne ulti açtı.
Anne, kırmızı tişörtüm nerede? Anne, yemekte ne var? Anne, okul çantam nerede? Anne, şarj aletimi gördün mü? Baba. Annem nerede?
Oğlum şu çöpleri döksene.
<laughs>
Tamam anne, tuvalete gidip geleyim dökeceğim.
Ben kendi işimi kendim görürüm. Allah sizin elinize düşürmesin. Sizin gibi evlat olmaz olsun.
Anne yine ulti açtı.
Papara dünyası.
Reklam çıktı.
Oğlum mutfakta yesene şunu.
Anne, burada yiyeceğim ya.
İnşallah yere bir dökülür.
<laughs>
Hadi inşallah yere bir kırıntı dökülür. Bırak şu telefonu, biraz ders çalış.
Anne, sonra çalışırım.
İnşallah o sınavların kötü gelir. Hadi inşallah karnen kötü gelir de görürüm. Duşa mı giriyorsun?
Evet anne.
İnşallah o yerler bir ıslanır. İnşallah etrafı batırırsın da görürüm. Oh, sonunda tüm bulaşıklar bitti. Etraf pırıl pırıl oldu.
Anne, bunları odamdan getirmeyi unuttum.
Hmm,
Hmm. Anne ya, sabahları ben uyurken odama süpürgeyle dalmasan olur mu? Çok rahatsız oluyorum.
Tabii ben iyi bir anne olamadım ki. Ah ah, hiç değerimi kıymetimi bilen yok bu evde. Oy kurban olurum. Aynı benim tarafıma çekmişsin yakışıklı yavrum benim. Aynı babanın tarafına çekmişsin. Onlar da böyle sorumsuz ve tembel insanlar. Yazık yazık.
Annenin bir saniye.
Oh, evdeki bütün pislikten kurtuldum. Etraf pırıl pırıl. Artık ev işlerinden emekli olabilirim.
Pırıl pırıl evi.
Ne oldu anne? Anne bu ne ya? Anne, bu vantilatör nerede ya?
Oğlum girişte sağda duruyor işte.
Yok burada, yok. <laughs> Hayda. Annem niye bakıyor ki şimdi böyle? Alt tarafı güldüm. Neden sinirlendi acaba?
Anca yat oğlum. Anca yat. Heh. Köle çalışıyor zaten. Oh ne güzel. Keşke ben de yan gelip yatabilsem. Ama bizim emekliliğimiz mezarda. Ay!
Anne ne oldu?
Yemeğe tuz koymayı unutmuşum.
Anne ya, o nasıl bir tepki? Ödümü kopardın.
Oğlum kalk bir yemeğin altını kapa, bir de bana çay koy.
Tamam anne, bir dakika.
Allah'ım sen hiçbir zaman ana babayı evladına muhtaç etme. Ben dokuz ay karnımda taşıyayım, yemeyeyim, yedireyim, içmeyeyim, içireyim, şunun yaptığına bak.
Ne kadar kalmış?
Oğlum.
Ha.
Oğlum.
Ha. Anne. Anne neredesin?
Hayır, sekiz dakika öbürki üç dakikalık video ile birlik o zaman.
Ya nereye kayboldu bu kadın?
Çünkü burada daha da
Annelerimizin söylediği sözler. Allah canımı alsa da kurtulsam.
çünkü
Ben giderim ekmek almaya. Nereye koyduysan oradadır. Yerler hep saç hep saç. Akşam yatmak bilmezsin, sabah kalkmak. Siz de yorumlara bir anne sözü yazabilirsiniz.
evet yazıyor.
Anne karnım ağrıyor ya. Anne ne yapıyorsun?
Bunların tek bir sorumlusu var, o da telefon. Bu şeytan icadı yok edilmeli.
Hanım ne yapıyorsun? Onun da taksidi bitmedi.
Yakalandık hehe. Aferin sana. Al bir tane daha kır ya, çekinme.
Anne bunu nereye koyayım?
Gel kafama koy gel. Gel. Oğlum.
Efendim anne?
Kumandayı uzat.
Anne ciddi misin?
Uzat şu kumandayı.
Upuzun saçlarım, incecik belim vardı.
Ya annem hiç böyle ama o kadar yapmaz.
Beni ne doktorlar, mühendisler istedi de işte babam vermedi.
Benim annem o kadar.
Sonra da işte senin o baban olacak herifle tanıştık. Severek mi evlendik sanki? Görücü usulü işte şöyle böyle derken yirmi seneyi devirdik. Canım oğlum, gel biraz içeriye kurban oldum.
Tamam anne, geliyorum.
Otur biraz, baban konuşacak biraz seninle.
Tezgah lan bu.
Tezgah.
Akşamlarından sikildiniz mi? Bu. Baba, telefonun çalıyor.
Ver bakalım. Alo. Evet babasıyım. Öyle mi? Ha.
Bak şimdi bu benim anı defterim. Burada babaannen, deden, halan, yengen bana neler yaptı, ne eziyet ettiler hepsini yazdım. Al bunu oku ve bil.
Anne ben bunu nasıl okuyacağım ya?
Sus, ben senin annenim. Oku diyorsam okuyacaksın.
Al bakalım bu senin hediyen.
Teşekkür ederim baba. Ama bizim paramız yok ki. Borç içindeyiz. Zar zor geçindiğimizden ötürü babam sürekli sinirli ve gergin. Sırf mutlu olayım diye tekrar borca girerek bana bu hediyeyi aldı. Belki telefon istemeseydim tekrar borca girmezdi. Suçluluk hissediyorum.
Şuna bak şuna. Ya niye bu meyveleri yemiyorsunuz? Süs olsun diye mi aldık bunları? Çürüyecek yazık ya yazık. Ben yerim. Daha da meyve falan almam eve.
Oğlum getir bardağını çay koyayım.
Baba yavaş, yanacaksın.
Bana da koy. Ben geldim.
Bıktım senin bu çocuklarından. Sabahtan akşama kadar oturuyorlar. Hiçbir şey yaptıkları yok. Su içtiği bardağı bile kaldırmıyorlar. Babana söylerim diyorum ama babayı sayan kim?
Baba bu telefon donuyor artık ya. Yenisini alalım.
Yok idare et, borcumuz var sonra alırız. Alo. Ne? Köye para mı lazım? Oğlum git şu böbreği sat.
Bazılarım köylüyüm.
Amcanlara para lazımmış. Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum baba.
Anca oyun oyna zaten.
Ne oldu baba?
Biz sana sekiz sene önce gitar almıştık. Nerede o?
Nasıl yani?
Hani öğrenecektin? Sen adam olacaksın da ben göreceğim. O ağzından çıkanlara da dikkat et. Kemiklerini kırarım senin.
Tamam baba.
Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlarımla oyun oynuyorum baba.
Bu kapı açık kalsın.
Ama içeri ses gider.
Ya. <laughs>
Buranın ne kadar güzel bir manzarası var ya.
Ya.
Çayı da güzel. Buraya hep gelelim valla. Değil mi?
Ya biz buraya para verince mi güzel oluyor? Benim köyümün manzarası yeminle daha güzel. Alırız semaverimizi, demleriz çayımızı mis gibi. Ama yok. İlla para harcadığımız yer kıymete biniyor.
Bir güzel bir
Bu yeni nesil bir garip vallahi ya.
Anne ya, kedi ya da köpek sahiplenelim mi lütfen?
Ne gerek var oğlum? Evde senin gibi bir hayvan var. Sen yetersin bize. <laughs>
Baba bak, yeni ayakkabı aldım.
Kaç lira verdin sen buna?
Ulan şimdi bin lira verdim desem ağzıma eder. En iyisi düşük söyleyeyim. iki yüz lira verdim baba.
Ya oğlum sen salak mısın? Bir ayakkabıya iki yüz lira verilir mi? Ya bu saate kadar yatılır mı? Kalkın da bir pazar günümüz var ya. Hep beraber bir kahvaltı yapalım. Kalkın. Ben sekizde kalktım, siz hala uyuyorsunuz. Az erken kalkmayı öğrenin. Hadi kalk. Ben izin günümde bile erken kalkıyorum, sizin yaptığınıza bak.
Of, her yerim ağrıyor ya. Bir de sürekli uykum geliyor. Çok kötüyüm, çok. Oo, lan bizim rolümüzü çalıyor he.
Ben bunu döverim ha. Susun. Ya susun susun. Şu dünyadan bir haberiniz olsun az. Dinleyin. Ya dinleyin dinleyin. Sessiz ol. Heh, ne diyor? Dinle dinle. Konuşma.
Of, sırtım niye bu kadar çok ağrıyor ya?
Ya.
Baba ne yapıyorsun?
Oğlum arabadan boş bidonları getir de su dolduralım çeşmeden. Köyümün şifalı suyu bu. Gelin gelin ben çıkayım da elinizi yüzünüzü yıkayın.
Sen kiraz mı yedin lan? Hı hı. E çekirdeklerin nerede bunun? <laughs> Bak yere falan atmadın değil mi? Annem ikimizi de öldü.
O taramalı çevirdi.
Abi biraz verir misin? Canım çekti. Yürü git lan. Hmm. Of iyi tamam al.
Anne sütünde doğal olarak bulunan probiyotik B ve
Anam.
Anne bana bundan alsana.
Hayır oğlum, paramız yok.
Reklam çıktı. Yine.
Almayacaksın yani.
Evet, sonra alırız.
Bunu sen istedin anne. Ah, istiyor.
Allah kahretmesin seni.
Öf, aramasana ya.
<laughs>
Ver lan şu telefonu artık. Ya abi ya. Sus.
Oğlum şu tırnağını düzgün kes, etrafa sıçrayacak.
Bak televizyonu kırdığımı annemlere söyleme, tamam mı? Sorarlarsa bilmiyoruz. Tamam abi, söyler miyim hiç?
Televizyonu kim kırdı lan?
Baba vallahi abim kırdı. Yapma dedim ama gitti vurdu vurdu kırdı. Bence senden nefret ediyor, o yüzden kırdı. <laughs>
Oy kıyamam oğluma. Yüzün uf mu oldu senin? Gel hemen temizleyelim. Sen de git banyoya gir. Şu haline bak. Yine üstünü başını batırmışsın.
Lan insene şuradan. İnmiyorum, sana ne? Ben burada çok mutluyum. Lan bak in in. Düşeceksin sonra annem bana kızacak. İnmeyeceğim. İyi misin lan? Abi beni tuvalete götürsene. Ya kendin git, gelemem. Abi lütfen. Hayır. Abi korkuyorum. Lan neyden korkuyorsun? <laughs> Allah, saat on iki olmuş. Ulan filmin de en güzel yeri. Bizimkiler saati fark etmedi sanırım. Beni de fark etmesinler bari. Şöyle hareketsiz kalayım da saatin geç olduğunu anlamasınlar. Hareketsiz kal, yokmuş gibi davran, hareketsiz kal.
Oğlum ne yapıyorsun?
Buradan çıkmak istiyorum lütfen. Benim bir ailem var. Evde otuz iki çocuğum bekliyor. Çıkarın lütfen. <laughs> Öf, sucuk gibi olmuşum ya. Bu ne sıcak. Öf, yandım. Ay nefes alamıyorum. Ah. Ulan aynada normal görünürken telefonda niye böyleyim?
O sırada anne.
Ya ter kana battım, çıksana artık. Çıkmayacağım ki, çıkmayacağım ki. <laughs> Lan bir tek sen kaldın, hadi çık. <gasps> Aşkım yazışıyorduk işte, niye aradın?
Aşkım biz neden sürekli yazışıyoruz?
Tamam lazım.
Ne istiyorsun oğlum sen ne?
Ya odama girmeyin, adımı söylemeyin, bana iş yaptırmayın. Ya beni bir tek bırakın Allah aşkına.
Sen uyu o zaman.
Bıktım artık, bıktım. Bir şey istemiyorum baba.
İstiyorum. He he hallederiz. Nasıl oldu?
Senin ben elinin ayarına s**eyim.
Ha?
Tövbe tövbe yok kardeşim.
Eline sağlık abi, çok güzel oldu. Anne beni yarın onda kaldırır mısın?
Tamam oğlum, kaldırırım. Oğlum hadi kalk, saat on iki oldu. Hadi kalk. Hadi kalk bak saat on iki.
Oğlum hadi içeri gel, misafirler geldi.
Tamam baba, oyunun bitsin geliyorum.
Oğlum durdur gel işte.
Baba online oyun bu. Durdurulmuyor ki.
Aha ben durdurdum. Hadi gel şimdi amcanlara hoş geldiniz de.
O kapının yanındaki ne? Hayda! O ne ki? Hı, cin mi o ne? Kesin cinler şeytanlar bastı odamı. Çok korkuyorum. Anne! <laughs>
Oğlum niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Ha, çalışma koltuğuymuş. Of, ne bitmez bir yolmuş bu ya.
Ya.
Neyse biraz uyuyayım bari.
Evet, bu hemen kapısının gittiğimde ben burasına geliyor.
Of, çok sıkıldım ya. Zaman geçmek bilmiyor bir türlü.
Bir yere gittiğimde mesela işte.
Keşke dünyayı zombiler istila etse de biraz aksiyon yaşasak. Ya da uzaktan eğitime geçsek. Uzaktan eğitim ne güzeldi ya. Mis gibi yatağımdan derse giriyordum. Of of. Of, çok uykum geldi. Hemen yatayım bari. O ne lan? Terlik falan yok mu etrafta acaba ya? Şunu halledeyim. Hı? Lan nereye kayboldun? Artık yeni yatağım burası.
<laughs>
Ulan ineceğim durağı kaçırdım ya. Düğmeye de bastım ama niye durmadı bu? Nasıl sesleneceğim ben şimdi ya? Of, çok gerildim. Nereye gidiyorum ben buraları da bilmiyorum ki. Bir sonraki durakta durur inşallah.
Hoş geldiniz. Şikayetiniz nedir?
Hmm.
Oğlum bana ne bakıyorsun? Söylesene doktor bey rahatsızlığını.
Anne sen söyle.
Ben mi bileceğim? Sen bileceksin nerenin ağrıdığını.
Hmm.
Doktor bey, bizim oğlanın halsizliği ve karın ağrısı var.
Al yavrum cebine koy şunu. Teşekkür ederim anneanne.
Sen o parayı bana ver, ben sana istediğinde geri veririm.
Hadi çabuk kimse görmeden dışarı çıkalım hadi. Abi nereye gidiyorsunuz ya? Bizi de götürün.
Oğlum kardeşlerinizi de alın hadi.
Küçük kardeş.
Çocuklar sıkıldı evde. Gidin gezin hadi.
Ya of anne ya, gelmesinler bana ne?
Alırım ayağımın altına seni ha.
Öf hadi yüklensene ya. Ulan belki bakmazsam hızlı dolar.
Cam açık mı?
Ya niye bu kadar yavaş yükleniyorsun ya? <laughs> Vallahi ağlayacağım artık ha. Yüklensene.
Oğlum acı.
Efendim baba?
Ya şu şarj aleti değil.
Ya yine anlamadım ama şimdi anlamadım desem kesin dayak yiyeceğim. Gerçi ne istediğini anlamadığımdan istediği şeyi getiremeyeceğim. Yine dayak yiyeceğim. Of, ne yapacağım ben ya? Ya bu ekmeğin içini yine mi aldın sen? Ben ekmeğin içini seviyorum ya, sana ne? Ben de ekmeğin içini seviyorum ama ne olacak?
Oğlum bırak yesin kardeşin. Daha küçük o.
<laughs> Biraz da diğer tarafa döneyim. Ulan sırtımı kapıya döndüm ama izleniyor gibi hissediyorum. Korkmaya başladım. Kanka sen günde kaç saat oyun oynuyorsun? on on iki falan. Şu kulaklığı çıkarsana bir. Neden? Bir çıkar ya.
<laughs> O kadar oynamaz ki.
Of, güneş gözlerimi kamaştırdı ya. Zaten hava da çok sıcak. En iyisi eve gideyim.
Oğlum? Oğlum. Oğlum niye öyle bakıyorsun?
Anne biraz dinlensene.
Grip oldum sadece oğlum. İyiyim ben.
Baba iyi misin?
Çok hastayım.
Of, nerede bu telefon ya?
Ne oldu?
Telefonumu kaybettim.
Tamam bekle çaldırayım, nerede olduğunu bulursun.
Anne ya, telefonum sessizde ama. Çalsa da duymam ki.
Ben sana o telefonu sessizden çıkar demedim mi? Arıyoruz ulaşamıyoruz. Bir de üstüne telefonu kaybettin. Aferin oğlum aferin. Böyle devam et.
Lan sen yine mi geldin?
Isırmayacağım, korkma. Sadece sabaha kadar başında vız vız dönüp seni uyutmayacağım.
Arkadaşlar bu son video. <laughs>
Annem de mentollü diş macunu almış ya.
Sana.
Ağzım yandı yeminle. Çok acıya dikkat et. Yanıyorum! Acı! Acı!
Defol git. Gözüm görmesin seni.
Hehe, ıskaladın ki.
Anne terliği gücü.
Pencere orada. Karnımı doyurdum ve şimdi özgürlüğüme kavuşacağım. Sabahtan beri her yerimi yedin. Al sana. Al, al. Oh, bugün çok mutluyum.
Ben sana dolaptaki kıymayı çıkar demedim mi?
<laughs> En mutlu.
Anca otur telefona bak.
Oh, sonunda bitti.
Ah lan bacağım. Ah, hareket edemiyorum. Ah.
Karınca.
Anne ben dışarı çıkıyorum.
Dikkatli ol. Ara sokaklardan yürüme. Hava kararmadan eve gel. Kimseye güvenme. Kavga etme. Telefonun sesi açık olsun.
Baba ben dışarı çıkıyorum.
Tamam. Ah, kolum.
Evet, çok kötü olur.
Ne oluyor lan?
Hı.
Ya bu ne lan?
Televizyon karşısında birazcık uyuyayım bari. Ne oluyor lan? Ben buraya ne ara geldim?
Oğlum şu çöpü atar mısın?
Tamam anne ver. Hı? Ay, çöp poşeti ıslak.
Ay çok kötü olur.
Ay, iğrenç. Aa! Allah senin belanı versin.
<laughs>
Baba sen tuvaletten yeni mi çıktın?
Evet.
Ya of ya, içerisi sigarayla karışık bok kokuyor.
Hanım işin bittiyse gel diyecektim.
Tamam tamam. Hadi size afiyet olsun.
Ulan çıksana.
Yemeğe bak.
Hihihi. Hop geri kaçtım.
Oh, şöyle bir şeyler olmasın ya.
Şu hareketlere bak. Manyak mıdır nedir?
<laughs>
Oğlum hadi kalk eve gidiyoruz.
Ya anne ben eve gitmek istemiyorum ya. Çok eğleniyorum.
Kalk!
Ya terkana battım, çıksana artık.
Çıkmayacağım ki, çıkmayacağım ki.
Hmm.
Ya ışık kapalıyken de duyuyorum ben seni.
İyi be tamam uyu.
<laughs>
Oğlum hadi kalk gidiyoruz.
Ya anne bana ne ya? Biraz daha kalacağım.
Aynısı gibi.
Bu gece kalsın istersen, yarın alırsın. Çocuklar eğleniyor işte, ne güzel.
İyi tamam hadi kal bakalım. Yarın ben seni gelir alırım.
Niye kaldım ki burada? Eve gitmek istiyorum. Annemi çok özledim. <laughs>
Ulan eve hırsız girse ne olur acaba?
<laughs> Ya fikir değil.
Şu pencereden girse uyuyor numarası yaparım. Sonra hemen sessizce kalkar, arkasından saldırır, iki tane yumruk atarım, bayıltırım. Güçlüyüm sonuçta. Hallederim her türlü. Bu sayede ailem de benimle gurur duyar. Belki babam bana yeni bir telefon bile alır.
Hadi kalkın yatın.
Niye baba?
Ben yatıyorum hadi. Kalkın siz de yatın. Kalk kalk.
Ama baba ya.
Bundan sonra erken yatıp erken kalkacaksınız. Sabah hep beraber kahvaltı edeceğiz. Hadi kalkın yatın.
<laughs> Lan ödümü kopardın. Ne yapıyorsun lan? Boğazımla kulağım arasında bir yer kaşınıyor. Böyle böyle yaparak kaşımaya çalışıyorum işte.
İyileşmek istiyorsanız artık ağır şeyler kaldırmamanız gerekiyor.
Peki doktor bey.
Anne ne yapıyorsun?
Temizlik yapıyorum oğlum. Ne oldu?
Doktor.
Ah, çok kötüyüm. Burnum tıkalı, nefes alamıyorum ya. Ah, burnum tıkanmadan önce ne güzelmiş hayat. Ne zaman iyileşeceğim ya? Ah, telefona da bakamıyorum. Gözlerim yaşarıyor.
Ne kadar güzel bir film ya. Sonu nasıl bitecek acaba çok merak ettim. Hadi kalk yat lan. Baba biraz daha oturayım ya. Kalk lan çabuk. Öf, bağlayamadım bir türlü ya. O ne lan? Biri mi iniyor aşağı? Aha vallahi komşu geliyor. Oh, komşuyla karşılaşmaktan kurtuldum. Tamam. Bu soruyu da işaretledik. Ama hayda. Ulan kesin birisi yanlış. Hangisi acaba ya? Birini değiştireyim bari, böyle olmaz.
Ya.
Kesin yanlış yapmışımdır şimdi. Heh tamam. Şimdi oldu. Ya hem televizyon açık hem uyuyor. Biz yapsak aynısını kızar. Neyse şu kumandayı alayım da bari televizyonu kapatayım.
La sen altına mı işedin?
Baba o nasıl bir uyanma şekli ya? Korktum.
Evet arkadaşlar. Video burada bitti. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Fikri Kereviz'in de kanala abone olup, olup ol, olma, olabilirsiniz işte. Öf diyemedim. Bay bay.